Kaldırmak üzere Selçuk İnan sahneye Burak Yılmaz tarafından davet ediliyor yıldız olarak. Senin hakkın olduğunu kaptan olarak davet ediliyor.
Yıldız olarak mı davet ediliyor?
Senin hakkın olduğunu düşünüyor musun?
İşte konuşmak istemediğim konular bunlar işte. Çünkü yani çok çok şeyler yaşadım. Hani dedin yani bir insan hani sabır taşı olsa çatlardı. Hani ben çatlamadım, sabrettim. Olsun yani Galatasaray'da geçirdiğim her an, kaybettiğimiz şampiyonluklar da olsun, maçlar da olsun, kazandığım maçlar da hepsi özel bir andır. O yüzden fazla, fazla girmeyeceğim o derin konulara.
Şimdi Galatasaray temayüllerine göre Arda'nın kaptanlığını içine sindirebiliyorsun anladığım kadarıyla. Selçuk İnan belki o silsileyi mi bozdu?
Şimdi şöyle bir şey var. Hani Arda'ya verilen kaptanlıkta yönetim bizim de fikrimizi aldı. Kararı kendi verdi. Ama benim öbür olayda ben kadro dışı kaldım. Ben kadro dışı kaldıktan sonra bir yapılan bir şey var. Ben geri döndükten sonra normalde ne olması gerekiyor? Ben sana soruyorum o zaman şimdi.
Senin tekrar kaptan olman gerekiyor.
Ha. Neden olmadı sence?
Uygun mu bulmuyorlar kaptanlığı?
Yo. O kadar ne söyleyeyim. Daha da fazla derine girmek istemiyorum.
Takım arkadaşları tercih etmedi senin kaptan olmanı.
Ya o anki kaptan vermek istememiş. Yani bunu evet.
O anki kaptan Selçuk İnan. Bu konuyu konuştun mu Selçuk İnan'la?
Hiç konuşmadım.
Neden konuşmadınız?
Çünkü çok büyük kırgınlığım vardı ona. 3 ay kadro dışı kaldığım dönemde bir kere telefon açıp halim hatırımı sormadı mesela.
Düzeldi mi aranız?
Yani görürsem selam veririm sadece.
Devam ediyoruz. Bu anonsta reis deniyor.
Yani çünkü diyorum yani Galatasaray'ı çok sevdiğim için konuşmuyorum. Yoksa benim yerimde başkası olsa kendini aklamak için, aklamak da değil, kendinin yaşadıklarını anlatmak için her şeyi anlatır ama işte ben Galatasaray'ın içinden yetiştiğim için zaten Galatasaray'ın altyapısından yetişen oyuncular böyle olur. Galatasaray'a zarar geleceğine kendine gelsin daha iyi olsun, daha iyi der. O yüzden konuşmuyorum. Hani sen de ısrarla zorluyorsun ama.